Birinci adım meditasyon ve rahatlama. Rahat bir ortamda oturun ve sakinleşmeye çalışın. Derin nefesler alarak bedeninizi gevşetin. Fikirlerinizi ve duygularınızı bir kenara bırakın ve zihninizi sessizleştirin. Meditasyon, aurik alanınızla bağlantı kurmanıza ve sezgilerinizi açmanıza yardımcı olacaktır. İkinci adım, ellerinizi önünüze tutun. Avuç içleri birbirine dönük şekilde ellerinizi rahatça önünde tutun. Ellerinizi hafifçe ayırın ve aralarındaki enerjiyi hissetmeye çalışın. Bu enerji, aurik alanınızın bir uzantısıdır. Üçüncü adım, renkleri görmeye çalış. Ellerinin arasındaki boşluğa dikkatlice bakın. Hangi renkleri gördüğünüzü fark etmeye çalışın. Renkler net olmasa bile gözlerinin algıladığı en belirgin rengi seçin. Dördüncü adım, renklerin anlamlarını araştır. Farklı aura renklerinin farklı anlamları olduğunu biliyor muydunuz? Her renk belirli duyguları, düşünceleri ve kişilik özelliklerini temsil eder. Gördüğünüz rengin anlamını araştırın ve bu rengin sizin için ne ifade ettiğini düşünün. Beşinci adım, zamanla renklerin değişimi. Aura renkleri statik değildir. Ruh halimize, duygularımıza ve deneyimlerimize göre değişebilir. Farklı zamanlarda aurik renginizi tekrar tespit ederek ruh halindeki değişimleri gözlemleyebilirsiniz. altı. Adım, sezgilerine güven. Aura renkleri tespit ederken sezgilerine güvenmek çok önemlidir. Gözlerinle gördüğünden daha fazlasını hissetmeye çalış. Sezgilerin sana aurik rengin hakkında daha fazla bilgi verebilir. Yedinci adım, eğlen ve deneyimle. Aura renkleri tespit etmek bir keşif yolculuğudur. Kendini keşfetmenin ve ruh halini daha iyi anlamanın eğlenceli bir yoludur. Kendi aurik rengini bulmak için denemekten ve farklı teknikler kullanmaktan çekinme.